Evet Mustafa Bey, aslında hiç şaşırmıyoruz. Yani açıkçası doğruyu söylemek gerekirse, çünkü Ermenistan'ın siciline baktığımızda bu anlamda fazlasıyla kabarık bir sicile sahip olduğunu görüyoruz. Özellikle Sovyetlerin yıkılmasıyla birlikte 1980'li yıllardan itibaren Karabağ'ı Azerbaycan Türklerinden arındırmak için çok çeşitli katliamlar yaptıklarını hepimiz hatırlıyoruz. Bunların başında işte hepimizin maalesef her hatırladığımızda içimizin yandığı Hocalı katliamı başta olmak üzere birçok katliam gerçekleştirdiğini, Karabağ topraklarından Azerbaycanlıları ana yurtlarından sürdüğünü hepimiz biliyoruz. Ve aslında dolayısıyla Ermenistan'ın bu şeyini devam ettirmesi, savaş döneminde de sivilleri vurması bu açıdan bizi hiç şaşırtmıyor. Dün de hem üzüntüyü hem de sevinci bir arada yaşadık. Sevindik çünkü Fuzuli kenti biliyorsunuz işgalden kurtarıldı ve Azerbaycan'ın kontrolüne geçti. Çok da üzüldük çünkü maalesef Ermenistan bu cephe savaşında kaybettikçe vahşileşiyor ve savaş suçu işlemeye devam ediyor. Şimdi baktığımızda burada çok çok önemli bir nokta dikkatimizi çekiyor. Az önce de muhabirimiz dile getirdi. Bu yapılan saldırılar Ermenistan'ın topraklarından gerçekleştirildi. Yani çünkü biliyorsunuz aslında bir cephe savaşı söz konusu. Yani Ermenistan işgali altında tuttuğu Karabağ topraklarını çevirmiş ve orada bir cephe hattı kurdu. Azerbaycan da tam da bu toprakları özgürleştirmek, kendi topraklarını aslında özgürleştirmek için bu cephe hattını yarmaya çalışıyor. Fakat Ermenistan bu cephe savaşının dışına çıkarak Ermenistan'ın kendi topraklarından Azerbaycan topraklarına, yani cephe savaşının dışındaki bölgelere uzun menzilli füzelerle saldırarak sivilleri katletmeye devam ediyor. Bir önceki saldırıda 11 Azerbaycanlı hayatını kaybetmişti. Şimdi ise 13 rakamı gözümüzün önünde duruyor. İnşallah sayı artmaz. Bunu da bu arada dile getirmiş olalım. Ve dolayısıyla Ermenistan cephede yaşadığı kayıpları, yaşadığı hezimeti bir şekilde başka türlü telafi etmeye çalışıyor. Burada Ermenistan'ın aslında Azerbaycan'ı benzer bir şey yapmaya kışkırttığını söyleyebiliriz. Çünkü benzer bir şeyi Azerbaycan işte İlham Aliyev de açık bir şekilde dile getirdi. Asla yapmayacaklarını dile getirdi ki çok da doğru bir yaklaşım, çok doğru bir strateji izliyor Azerbaycan. Çünkü en ufak bir saldırıyı Ermenistan lobileri, Ermeni lobileri dünyanın bütün medyasına yayacaklar. Şimdi bu görüntüleri bakıyoruz. TRT ve Azerbaycan dostu kanallarından başka kanalların maalesef dünyaya duyurmadığını ve ilgisiz kaldıklarını, sadece saatler sonra ve böyle çok önemsiz bir habermiş gibi geçtiklerini görüyoruz. Dolayısıyla TRT'nin de bu anlamda çok önemli bir iş fonksiyonu üstlendiğini, yerine getirdiğini dile getirmemiz lazım. Halbuki tersi olsa Ermeni lobileri bütün bu en ufak bir görüntüyü dahi bütün uluslararası medyaya servis ederek uluslararası toplumu Azerbaycan'a karşı kışkırtacaklardır. Fakat burada bir gerçek var. Azerbaycan kazanıyor, cephede kazanıyor, topraklarını özgürleştirmeye devam ediyor ve buna karşın Ermenistan ise savaş suçu işliyor. Bunlar tarihin kayıtlarına geçiyor ve bundan sonra ben Azerbaycan'ın da Türkiye'nin de bu işlenen savaş suçlarını gerekli mercilerde gerek diplomatik yollarla gerek uluslararası hukuk yollarını zorlayarak daha fazla gündeme getirmelerini, daha fazla işlemelerini bekliyorum. Çünkü Mustafa Bey, bu basit bir şey değil. Yani evet, savaş bu dünyanın bir gerçeği, istesek de istemesek de, ancak savaş hukuku diye bir şey var. Uyulması gereken kurallar var ve bu kurallar bütün uluslararası yani meşru devletlerin hepsinin uyduğu kurallar bunlar. Uymak zorunda olduğu kurallar bunlar. Kimler uymuyor bu kurallara diye sorarsak terör örgütleri uymuyor. Yani adı üzerinde terör örgütü zaten ve uymasını bekleyemeyiz.
O zaman biraz evvel benim ifadem çok doğru oluyor. Yani bir savaş söz konusu değil, bir terör eylemi Ermenistan'ın gerçekleştirdiği.
Kesinlikle Mustafa Bey, çok haklısınız. Ermenistan her ne kadar evet Birleşmiş Milletler'in tanıdığı bir devlet bazında bir şey olsaydı bu gerçekleştirdiği eylemler özelinde konuşacak olursak kesinlikle size katıldığımı ifade edeyim. Çünkü bu bilerek yapılmış saldırılar. Yani yanlışlıkla olsa bir kere olur, iki kere olur. Fakat yaklaşık 15 gündür, 17-18 gündür devam eden bu cephe savaşını sürekli ihlal ederek sivil yerleşim yerlerine saldırmaya devam ediyor. Şimdi saldırdığı şehirlere baktığımızda bir tanesi Azerbaycan'ın en önemli sanayi kentlerinden bir tanesi Mingeçevir kenti ve burada işte elektrik santralleri gibi noktalara saldırmaya çalışarak halkı cezalandırmaya veyahut da sivil yerleşim yerlerine saldırarak maalesef sivilleri katletmeye devam ediyor. Gence şehri de yine benzer şekilde enerji koridorunun en önemli kentlerinden bir tanesi. Fakat burada da aslında yine stratejik noktalardan çok uzakta yine sivilleri katlettiğini görüyoruz. Dolayısıyla bunlar aslında kolayca kabullenilecek şeyler değil ve Ermenistan'ın bu terör saldırıları dolayısıyla en sert şekilde cezalandırılması gerekiyor. Günümüzde evet bunu yapacak maalesef uluslararası kamuoyu hakkaniyetten çok fazla uzak bir noktaya düşmüş durumda. Katledilen siviller Müslümanlar olduğunda, Türkler olduğunda sesini çıkarmayan bir uluslararası kamuoyu var. Ama bu ilelebet böyle gidecek değil ve bu saldırıların ben er ya da geç tıpkı Bosna'daki saldırılar gibi, tıpkı Kosova'ya gerçekleştirilen sivil katliamlar gibi er ya da geç bir şekilde cezalandırılacağını düşünüyorum. Hele hele zaten dün Nahçıvan'a da saldırdığına yönelik haberler de vardı ki bu Türkiye için de önemli bir tehdit. Nahçıvan biliyorsunuz Türkiye sınırında bir kent ve dolayısıyla batıya doğru gerçekleştirdiği saldırılar Ermenistan'ın Türkiye için de bir tehdit haline gelmeye devam ediyor. Dolayısıyla Ermenistan sahada kaybettikçe Çırpınmaya devam ediyor. Maalesef siviller hayatlarını kaybediyorlar ve bunun en güçlü şekilde cezalandırılması gerektiğini de